Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde CapCut ile temel düzeyde maske kullanımını öğreneceğiz. Şimdi içe aktar butonuna tıklayarak ortam dosyasını içeri aktaralım. Sonrasında dosyamızı zaman akışına aktaralım. Evet, videomuzu şöyle bir oynatalım. Bir drone çekimi video. Bunu bir miktar kısaltabiliriz. Şöyle şuralardan bir yerden başlatalım. Oynatma kafasının sol tarafında bulunan bölümü silebiliriz. Şöyle bir oynatalım. Evet, giderek yükseliyor. Dikkat ederseniz. Evi geçtiği zaman şöyle durdurabiliriz. Ve sonrasını da kırpabiliriz. Bu klibimizi isterseniz zaman akışına da sığdırabilirsiniz. Şimdi Home butonuna basarak oynatma kafasını başa alalım. Ardından videomuz seçiliyken maske araçlarına gelelim. Burada görüldüğü üzere birçok maske seçeneğimiz var. Gelin bunları sırasıyla inceleyelim. Öncelikle yatay maskeyi seçelim. Yatay maskeyi seçtiğimiz zaman görüntünün ikiye bölündüğünü görüyoruz. Burada çeşitli araçlarımız var. Üstteki araç maskenin yumuşatılmasını sağlar. Örneğin bunu yukarıya doğru sürüklediğimiz zaman dikkat ederseniz maskenin kenarlarının yumuşatıldığını görüyoruz. Aşağıdaki aracı kullanarak maskeyi döndürebilirsiniz. Hem döndürme yapıp hem de yumuşatma işlemi yapabilirsiniz. Dilerseniz maskenin konumunu da değiştirebilirsiniz. Maskenin sınır çizgisinin üzerine gelip bunu sürükleyip istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Burada bazı rehber çizgiler oluşuyor dikkat ederseniz. İsterseniz bu rehber çizgiler doğrultusunda da taşıma yapabilirsiniz. Örneğin yaklaşık olarak göz kararı şuraya bir yere getirelim, bırakalım. Hemen sağ alt köşede de konum ayarlarının değiştirildiğini görmekteyiz. İsterseniz buradaki değerleri kullanarak maskeyi düzenleyebilirsiniz. Örneğin buradan da döndürme yapabilirsiniz veya yumuşatma işlemini yine buradaki araçlar aracılığıyla da yapabilirsiniz. Resetleme yani sıfırlama yapmak için buradaki isimlerin üzerine çift tıklamanız yeterli olacaktır. İsterseniz maskelere animasyon da ekleyebilirsiniz. Örneğin bu maskeyi şöyle aşağıya doğru sürükleyelim. Dikkat ederseniz sağ tarafta Y pozisyonunu eksi üç yüz iki olarak değiştirmiş olduk. Sizler burada daha net veriler girebilirsiniz. Animasyon haline getirmek için öncelikle bir anahtar kare ekleyelim. Sonra oynatma kafasını şöyle ortalara kadar getirelim. Ardından buradaki değeri değiştirelim. Örneğin iki yüz değerini girebiliriz. Enter'a basalım. Sonrasında oynatma başlığını başa alalım. Videoyu şöyle bir oynatalım. Dikkat ederseniz maske aşağıdan yukarıya doğru hareket ediyor. Buradaki ayarları tümüyle sıfırlamak isterseniz yukarıda sıfırlama butonu vardır. Buna tıklayarak sıfırlama işlemini yapabilirsiniz.
Bir sonraki maskemiz ayna maskesi. Buna tıklayalım. Bu maske türünde hem altta hem de üstte maske oluşturulduğunu görüyoruz. Yine bu maskemizi de düzenleyebilirsiniz. Örneğin alttaki boyut değerini şöyle birazcık büyütelim. Dikkat ederseniz büyüttüğümüz zaman maske genişlemektedir. Şöyle buraya bin değerini girelim. İsterseniz bunu animasyon haline de getirebilirsiniz. Gerçi buradaki değeri biraz daha artırabiliriz. Örneğin bin iki yüz yapalım. Maskeler hiç gözükmesin. Sonrasında bir anahtar kare ekleyelim. Videonun şöyle sonlarına doğru gelelim. E, sonda da boyut değerini bire getirdim. Şimdi şöyle başa alalım. Tam ekranda bir izleyelim. Sonucumuzu görelim. Evet, dikkat ederseniz yavaş yavaş maskeler görüntüyü kapatmakta. İsterseniz bunun tersi bir efekt de ekleyebilirsiniz. Öncelikle görüntüde siyah bir maske bulunur ve sonrasında bu maske yavaş yavaş açılır. Ayarları sıfırlayalım. Sonrasında çember maskemiz var. Evet, çember maskemizde de adı üzerinde çember bir maske ekliyoruz. İsterseniz bu maskeyi düzenleyebilirsiniz. Dilerseniz bu maskeyi tersine de çevirebilirsiniz. Bunun için sağ tarafta bir aracımız bulunmakta. Ters çevirelim. Dikkat ederseniz maske şu anda tersine çevrilmiş oldu. Tekrardan maskeyi eski haline alalım. Aşağıda yumuşatma ayarlarını artıralım. Böylece dikkat ederseniz belli bir ölçüde vinyet efekti de eklemiş olduk. Evet, dikdörtgen, kalp ve yıldız özellikleri de çember özellikleriyle aynı özelliklere sahip. Şimdi kalp maskesine bir geri dönelim. Kalp maskesini birazcık büyütelim. Videomuzu bu şekilde dışarı aktarırsanız maskenin bulunduğu yerler siyah olarak dışarı aktarılır. Peki arka plana farklı bir renk ekleyebilir miyiz? Elbette ekleyebiliriz. Ben arka planı yapay zeka araçlarını kullanarak ekleyeceğim. Burada daha önce oluşturduğum bazı arka planlar vardı. Bunlardan birini şöyle zaman akışına sürükleyip bırakabiliriz. Sonrasında manzara videomuzu şöyle üst tarafa taşıyıp bırakabiliriz. İsterseniz arka planı seçip bunu da genişletebilirsiniz. Şimdi videomuzu şöyle bir oynatalım. Evet, dikkat ederseniz videomuz buradaki kalp maskesinin içerisinde oynatılmakta. Ayrıca maskenin arka planına da farklı bir renk ya da desen ekledik. Böylece efekti daha da çeşitlendirmiş olduk. Sizler de maskelerinizin arka planına istediğiniz görseli veya videoyu ekleyebilirsiniz. Burada isterseniz maskenizi animasyon haline de getirebilirsiniz. Bunu daha önceden de örneklendirmiştim hatırlarsanız. Şöyle birazcık küçültelim. Boyut bölümüne bir anahtar kare ekleyelim. Şöyle sonlara doğru gelelim. Ardından bu kalbi bir miktar büyütebiliriz. E şöyle başa alalım, oynatalım ve sonucumuzu görelim.
Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bir CapCut dersimizin daha sonuna geldik. Umut ediyorum bu ders sizler için faydalı olur. Sonraki CapCut derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.